Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you.
Benim güzel ailem, hepinize yeni bir bölümden merhaba. Karadağ'ın başkenti Podgorica'ya geldik yaklaşık üç dört gün önce. Hemen şu görmüş olduğunuz binanın arkasında bir tane böyle ormanlık bir park, bir alan var. Orada kamp attık üç dört gün. Bayağı yağmurluydu, hatta çıkamadık da. Ondan sonra çıktık. Öyle hatta bir ara çıkamadım. Bir saat, ya bir saat diyorum, bir gün. Çıkamadım. Suyumuz, ekmeğimiz bitmişti artık. Yağmurda çamur dinlemedim. Çıktım. Gittim aldım geldim, karnımızı doyurduk. Bayağı acıkmıştık. Yağmurluydu bayağı bir. Ha. Aleykümselam. Aleykümselam abi. İyiyiz abi, siz nasılsınız? Eyvallah abi, sağ olasın.
Hayırlı işler.
Eyvallah abi, eyvallah. Sağ olasın abi.
YouTube mu?
Aynen abi.
Hangi kanal?
Arif Zengin abi. Aynen abi. Siz ne yapıyorsunuz abi?
İki yıldır buradayız ya.
Çalışıyor. İki yıldan beri.
İki yıldır İstanbul'a gitmiyoruz.
Maşallah. Nasıl abi? Ne kadar kazanıyorsun burada?
Ya aylık bin beş yüz euro falan.
Maşallah abi, maşallah.
Ama ek iş yaptığın zaman iki bine yakın.
Buluyor. Çok güzel abi, çok sevindim.
Geziyorsunuz ha?
Biz de dünyayı geziyoruz abi, öyle. Bileklik satıyoruz. Bileklik satarak dünyayı geziyoruz.
Olmadı alacağız yani. Bir saniye arayacağım seni.
Şöyle şu, şunlar falan abi. Kendini almak istiyorsan.
İki tane alayım ben ya.
Tamam abi. Hangisinden vereyim abi? Bunu takarsın büyük bir ihtimal.
O iyi güzel bir o.
Ha, bunu takarsın.
Bir de siyah.
Bir de şöyle siyahlar var ama ya da şunlar da olabilir.
Şöyle ipler de var.
Şöyle ipler de var abi. Nasıl istersen.
üç euro var. üç tane
Eyvallah abi, eyvallah. Hangisinden vereyim abi?
Vallahi
Sen seç abi ya. Şöyle bıraktım vallahi.
ben zaten takmıyorum da alırım arkadaşlara, aynen öyle.
Birini hediye edersin abi.
İki tane alayım ben ya.
Aynen, birini. Eyvallah. Çok sağ ol abi.
Teşekkür ederim.
Abi teşekkürler. Arif Zengin abi.
Arif Zengin. Tamam.
Direkt Arif Zengin yaz, en üstte çıkıyor zaten.
Tamam kardeşim, görüşürüz.
Eyvallah abi. Kesenize bereket. Görüşmek üzere.
Siz burada kalıyorsunuz değil mi?
Yok abi, burada kalmıyoruz. Biz dünyayı geziyoruz. Komple geziyoruz. Burada bir iki gün daha durur. Ondan sonra Bosna'ya gideriz büyük bir ihtimal.
Görüşmek üzere.
Eyvallah abi. Sağ olun. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Ne diyordum? Nerede kaldım? Öyle bak. İşte tezgah açtık burada. Bileklik satıyoruz. Daha demin tezgah açar açmaz bir iki euroluk bileklik sattık. Şimdi abiler sağ olsun, onlara sattık bir üç euroluk.
Şu an beş euro paramız var. Ne batarya kaldı, powerbank kalmadı. Hepsi bitmişti. Ondan sonra hostele gittik. Hostelden de işte markete uğrayayım dedi bir çiçeğe. Markete gitti. Bir abiyle tanıştı orada, Orhan diye ismi. Burada Glova diye bir kurye şirketi var. Oranın ajantesini satın almış. Onunla tanıştırdı bizi. Öbür gün gittik. Hostelden çıktıktan sonra abiyle tanıştık. Abi de dün sağ olsun bizi evine misafir etti. Ee, dün gece onun evinde misafir olduk. Öyle bugün de geldik, bileklik satıyoruz. Başkent ortadan ikiye bölünüyor. Hep köprü dolu. Bir tane orada var, bir ileride var. Bu bulunduğumuz köprü var. Sallanıp <laughs> sallanıp duruyor zaten. Bir de ileride var. Tezgah açtık buraya. Dediğim gibi beş euroluk bileklik sattık şimdi. Kalacağız. Saat şu an kaç? Saat iki. Hava kararana kadar kalacağız. Bakalım kaç paralık bileklik satacağız. Thank you so much.
You're welcome.
Wow, thank you.
Ciao.
Goodbye. Ciao ciao.
Enjoy Montenegro.
Oh, thank you so much. Şimdi bir tane daha ufaklığa sattık.
Biz boşuna sabahtan beri
Oo, abi bir buçuk euro vermiş lan. Bir euro demiştim.
Aa, çok iyi.
Vallahi bir, bir euro dedim, bir buçuk euro vermiş.
Biz yarın da buradayız.
Ya yarın da buradayız büyük bir ihtimal. Güzel başladık. Biz aslında buradaki belediyenin arkasında tam merkezde bileklik tezgahı kurmuştuk. Bundan bir saat onda falan ama hiç satış yapamadık. Şöyle bir euro bileklikte orada satmıştık. Şu an üç, altı, yedi, yedi buçuk euro bileklik satmışız.
<laughs> İlk defa bu bileklikten sattık.
Ay, bu arada ilk defa bu bileklikten o ufaklığa sattık.
Şu boncuklardan.
Hoşuna gitti.
O paraları oradan kaldıralım. <laughs> Bize sağ olasın.
<laughs> Böyle gene kitapları falan şunları koyduk da çok rüzgar çıkıyor. Alır götürür vallahi dere. Ben gideyim sağdan soldan bir taş maş bulayım. Aha şurada buldum taşları. Taşlar taşlar. Şöyle şuraya koyalım.
Aa.
Bayağı geleni geçeni oluyor köprünün. Sevdim bu köprüyü ya. Burası güzel bayağı. Bir de alan dar ya, görüyorlar, insanların dikkatini çekiyor böyle. Ulan var ya, hata kaza şöyle iki yüz euroluk falan bir bileklik satsak. Uf, değil mi Çiço?
Kira.
<laughs>
Gelsin eurolar. Alo.
Uçak bileti parasını falan hallederiz yani. Çok güzel olur.
Euro.
Bayağı kendimizi fokuslamıştık da şeyde, Makedonya'da. Ama Arnavutluğa gelince de öyleydik. İşte GoPro'lar gidince bütün motivemiz gitti ama tekrardan şu an o enerjiyi yakaladık İnşallah.
Gelmiyor.
Bu da yol arkadaşımız.
<laughs>
İsmi ne olsun?
Bak.
Fakir Gezgin. <laughs>
Bak.
Kanka ne yapıyorsun be? Sen de mi güneşlenmeye çıktın? Gel.
Bedavadan sallanıyor.
Bir tane daha sattık. iki euroya. Ufaklığa. Thank you so much sir. Thank you. Say hi.
Thank you. Say, say hi.
<laughs> Bro. <laughs>
Ты тоже бусики хочешь? Давай, выбирай какие.
Aa, o da istiyor.
And one more.
Yeah, yeah, it's okay.
Какие? Говори.
This one?
Черные?
This one.
Или у тебя есть мелочность?
Нет, у меня в машине только есть.
Не рви фабрик.
Doluyorlar böyle kendi ellerine.
Два евро, что ли?
Oyuncak için abi.
Евро есть?
Да нет, у меня в машине есть деньги только.
Вот.
Aa, yeah.
Пять.
Yeah.
Wow, wow.
It's okay. Thank you so much. Yeah, good trip. Goodbye guys. <laughs> Hava bayağı esti, soğuk olmaya başladı. Bir saatten beri buradayız galiba. Kankam hala burada takılıyor böyle. <laughs> Maşallah şuraya baksana. Şahar, ağır. Ya köprü acayip sallanıyor ya. Bak.
Sallama.
<laughs> Çok korkuyor öyle.
Başım dönüyor. Korkmaktan başım dönüyor.
<laughs> Vallahi.
Bir yandan da su akıyor, ondan da başım dönüyor. Göster sana.
Çocuklarla biraz selamlaştık ama sanki alacaklar, tereddütte kaldılar. Neyse fazla kamera tutmayayım, belki alırlar. <laughs>
Utandırma. İşte. İşte sallanıyor.
Hmm. Gene Türk bir aile.
Hello.
Merhaba.
Ay canım.
Çok Türk aile var ya burada. Gerçekten bayağı karşılaştık. Bütün hayatlarını, düzenlerini buraya kurmuşlar derken <laughs> geldiler.
Hello.
Hello again. This one?
This one.
Hoćete taj? Neću.
Neću da vridi.
Hoćete da
Fifty.
Three and fifty. Yes.
Daj mu četiri. Uuu, kako je duga.
Thank you so much. Thank you.
Thank you. Ah,
Yeah, this one YouTube, this one Instagram.
Yeah.
Slika se.
Neyse.
Çiçeği de niye bir euroya satıyor diyor.
Ama bunları bir euro deme. Tamam hadi bunlar elli falan da. Yani yine ama.
Neyse iki eurodan aşağı satmayalım, hadi bakalım.
Sat.
Sadece şu şans bileklikleri var ya, şunlar. Onları yarım sente satıyoruz.
Aynen, zaten almaya niyeti olan insan her türlü hallediyor. üçe beşe de çok bakmıyor.
Evet. Ah benim saf halim. Ah gene geldi kankam.
Sen bizim yanıma mı geldin? Sen bizim yanıma mı geldin?
Bugün keyifler yerinde. Yüzler gülüyor. <laughs> Bugün maşallahımız var ya valla.
Benim anlamadım, orada niye satılmıyor, gayet de alıyorlar.
Orada çok insan vardı. Orada neden satamadık hiç anlamadım valla. Hiç kimse almadı. üç saat durduk.
Ama gerçekten bence
E, bir euro para kazandık. Hello.
Hello.
hello. <laughs>
Where from?
How are you? From Turkey.
Yeah, I saw Arif uh, said Turkey.
Yes. Yeah, Turkish name.
Great, great.
Yeah.
How is going?
You from here?
Yeah, yeah, yeah.
Oh, it's good. Very good.
Yeah, it's nice and warm.
Company. Yeah.
No jacket, not bad in the summer, right?
Aha. <laughs> Ah.
Traveling, making some stuff.
Yeah.
Great.
I am work travel.
Work and travel.
Yes, yes, yes.
Dobro. Idem do Kica da vidimo ne počeli, da vidimo neke ljude. Ćao. Vi?
Hello.
Zdravo. Hello.
We are going live. <laughs>
<laughs>
Okay, guys, have fun.
Okay.
Thank you.
Yeah. Take care.
Bye bye.
Bye bye. One euro. This one. Two euro.
Just two.
Yeah. Just two euro. Buradan ver şu sana zahmet.
Thank you.
Thank you. Take care. Good luck.
Bye.
Yeah. Thanks so much.
Uç, uçmasın ha.
Çıkıyor lan uçak bileti bana çıkacak, şaka maka. Dur beş euromuz uçmasın.
Hello. Maşallah ya. Allah'ım çocuklar ne kadar.
Yeri kesemize koyalım abi. Görüyorsunuz değil mi? Buranın çocukları böyle çok şirin, çok sevecen, çok tatlılar böyle ya.
Makedonya'da, Arnavutluk'ta öyle değil ha.
Evet. Makedonya'da, Arnavutluk'ta öyle değil ama buradaki çocuklar, buradakiler aynen öyle.
Çocuklar asla dönüp bize bakmazdı. Buradakiler abi bileklik alalım bir annelerine falan sarılıyorlar.
Anneleri falan da öyle kırmıyor yani, alıyor gerçekten. Onlar da çok güler yüzlü, çok sevecen insanlar. Kanka meydana gitmeyin. Meydanda satılmıyor. O kadar insan var, satamadık.
Hello.
Buraya köprülere gelin. Buralarda güzel satılıyor bak.
Abi euro kazanıyorsun işte, versene bana.
<laughs>
Really late for work. Really late for work. I have to go.
Aha.
But I'm just looking.
Ah, okay, okay bro.
Enjoy. Best of luck.
Yeah, thank you. Yeah, thank you so much. Take care.
Hello.
Hello. Turkey.
Turkey. Türkiye.
Türkiye.
Turkey.
İki saat falan oldu.
Ben söyleyeyim ne kadar sana. On beş buçuk. <laughs>
İyi değil mi?
Ha?
İyi değil mi?
İyidir.
İyi değil mi? İyi değil mi?
İyi. İyi tabii canım.
<laughs> Bu kızın gene kafasına soğuk vurdu.
Ama
Anlamıyor ne dediğini.
ama gerçekten bir euro iki euro çok az ya. Burada zaten bir euro ekmek alıyorlar. Bir ekmek parası. Onlar için hiçbir şey. En kötü bin euro kazanıyorlar bunlar. Ama bizim için çok şey.
Tabii canım.
Yani bir euro bizi kurtarmıyor.
Hello.
Ciao ciao.
Ciao ciao.
Yeah?
Hi.
Ah.
Oh, no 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 please please. No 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 no. Ya attı gidiyor.
This was some video or what?
YouTube channel, yeah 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 YouTuber.
YouTube. What is name?
My name this one.
YouTube.
Arif Zengin.
Yeah.
Yeah, Instagram.
Okay, I will add you.
Yeah.
Ben de yazacağım abi.
Uh, let me just see this.
This one.
Um, I don't know.
Uh, ah, two euro.
Yeah. Suyu.
Two euro, uh-huh.
Yeah.
Okay, super.
Yeah, super.
Süper. <laughs>
Super. Uh, give me
Yeah, yeah.
Burada da mı?
This one.
yes. Super.
Yeah.
Two euros.
Yeah.
Okay, where are you from?
From Turkey.
Turkey.
Turkey. Oh, excellent.
Yeah. You from here?
Yes, Montenegro.
Oh, very good.
Montenegro. Montenegro is good.
Yeah, very good, Montenegro.
Uh, enjoy.
People.
Yeah, thank you so much.
Bye bye.
Thank you. Goodbye. Take care.
Uh, Arif Zengin.
Arif Zengin. Yeah. Take care bro. Ha maşallah, ha maşallah. Bugün vallahi var ya, yüzümüz gülüyor ya.
Hello.
Canım.
Öyle yavaştan havada kararmaya başladı. Öyle tezgahta bir yandan da edit yapıyorum. Bitirdim çok şükür bunda. Bu Karadağ'a giriş videomuz. Oh. Ve fotoğraf çekiyordu da makineyle bir merhaba dedim. Alacak galiba.
Okay, I want to buy something.
Yeah.
Why Montenegro?
Yeah, is
Why you come here in Montenegro?
Uh, Albania.
Aha. Uh-huh. First you've been at Albania and then you...
Is Macedonia, is Albania, is Montenegro.
Uh-huh. Okay, enjoy.
Thank you so much.
Where you sleep? Where is your...
Camping tent.
Where?
Is this one jungle.
Jungle?
Yeah.
Gorica?
Yeah, Gorica.
Uh-huh.
Yeah.
But be careful, because I think it's not like legal, you know.
Ah.
But who cares? You have luck.
<laughs> Yeah, thank you so much.
Enjoy. Bye.
Goodbye, take care. iki euro daha kazandık kankalar. Çok şükür.
Onlar mı?
Kankalar yavaştan kaldırıyoruz tezgahı. Orhan abi aradı şimdi. Eve geçmiş. Biz de yavaştan gidelim. Saat de zaten dört oldu. Havada bir yarım saate kararır. Kankalar bu arada bugün şöyle on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Şöyle yirmi beş euro para kazanmışız. Allah bereket versin. Olcay abiyle tanıştık. Türkçe konuştuğumuzu duymuş. Gelmiş öyle sağ olsun. O da şirket kurmaya gelmiş buraya. Nasıl abi peki durumlar?
Daha, daha yeni göreceğiz bakalım.
Daha yeni iki gün olmuş değil mi?
İki gün oldu.
İki gün olmuş abimle gelip.
Sadece şimdi geziyorum.
Nerelisin abi bu arada?
İzmir'den geldim.
İzmir'den. Aydın'da yaşıyorum ben de.
Öyle mi?
Aynen.
Ama geziyorsunuz.
Aynen geziyorum ben, dönmüyorum hiç. Sürekli gezi.
Kaç ülke gezdiniz?
Yo, Avrupa'da değil. Aşağı İran taraflarında. Irak, İran, Gürcistan.
Oralara da gittiniz.
Tabii tabii aşağıya komple gezdim.
Nasıl Irak falan?
Ha, güzeldi abi.
Irak'a da gittiniz değil mi?
Tabii tabii Kuzey Irak'a da gittim, Irak'a da gittim. Güzeldi.
Hayranım vallahi cesaretinize. <laughs> Siz gezginlerin cesaretine gerçekten hayranım ya.
Vallahi gez, aynen, çantayla geziyoruz. Senin ilk ülken mi abi yoksa?
Yok, ben daha önce geldim Avrupa'ya.
Ha, güzel, güzel abi. Vallahi abimiz salmadı. Bileklik alamadım sizden. Gelin yemek ısmarlayayım size dedi. Sağ olsun. Öyle geldik bir pizzacıya, burgerciye oturduk öyle muhabbet ediyoruz.
Da? Okey. Ne
Abi pizza alırız ya büyük ihtimal biz de. Karışık bir tane pizza alırız. Ha oradaymış. Ha, it's okay.
Var. Daha doksan tane beste var arkada.
Olcay abinin de YouTube kanalı var kankalar. Hem de kendi bestelerini yazıp kendisi söylüyor.
Takip edin.
Kendim söylemiyorum ya.
Kendi söylemiyor mu abi? Ha, sadece ha, besteler sana ait.
Sanatçı bir kardeşimiz söylüyor. Söz ve besteleri bana ait türküler var.
Bana ait.
Karacaoğlan'a ait sözleri, besteleri benim.
Ha.
Daha Pir Sultanlar gelecek.
Şöyle bir kanal. İsmi de Olcay Sarı Besteleri diye. Öyle aranızda Türk halk müziği falan dinlemek isteyen, dinleyen varsa abone olabilir.
Oo.
Valla. Abi çok teşekkür ederiz.
Daha çekmeye yeter be.
Görüş, tanıştığımıza memnun olduk abi. Allah'a emanet sen de.
Kendinize iyi bakın. Yolunuz açık olsun.
Eyvallah abi, senin de Allah işini gücünü rast getirsin. Görüşürüz abi. Orhan abinin işleri uzamış. Geç kalacağım dedi. Bu arada şöyle göstereyim. Bakın domuz eti dokuz euro. Tabii domuz eti iki üç euro. Diğer etler aşağı yukarı üç yetmiş dokuz, üç yirmi dokuz falan. İçeride sekiz euro, altı euroya bir kilo et satıyorlar. İşte tavuk var. Ne ararsanız var. Ortalama burada asgari ücrette dört yüz elli euro falan. Ama kimse öyle dört yüz elli euroya çalışmıyor. Bugün abi mesela inşaatta bin beş yüz lira maaşa çalışıyormuş. Burada Glova Orhan abinin yanında çalışan elemanlar da ortalama bin euroya, bin iki yüz bin üç yüz euroya falan çalışıyorlar. İyi meblağlara çalışıyorlar burada. Ben sevdim. Sadece bu konuda değil, alım gücü de iyi. İşte bir pizza iki euro. Daha demin üç tane pizza, üç tane kola içtik. sekiz euro para ödedik. Kankalar bakın ne yaptık. Boş boş bekleyeceğimize bari tezgah açalım dedik. <laughs> Ne kazansak kar. Bir de kız ve kız dilenci sanıp para verdi ya. Çiço diyor niye almadın diyor. Kaç para verdi diyor. Bir tane abla geldi ama alacak galiba.
Koliko je?
two euro. two euro. Yeah, maybe one, two euro.
Ya.
Three.
Euro.
Yeah. Abla üç tane bileklik aldı. Vallahi ben şok.
<laughs> Bye.
Vallahi ama abla yedi euro verdi.
Şaka mı?
Oğlum. Çok bereketli gün ya. Bereketli gün ya.
Ya çok mutluyuz ya.
Orhan abi de geldi.
Geliyorum deyip gelmiyorsunuz, sonra böyle kapıda kalırsınız işte.
Abi tezgah kurduk kapının önüne. Ka- ka- kapı sence kapının önüne kapının önünde kaç para kazanmışızdır?
Ben gelin dediğim zaman geleceksiniz.
Hiç sıkıntı değil.
Ben ne bileyim kaç para var? on euro.
Tahmin et abi ya.
on euro.
yedi euro para kazandık. Yarım saatte.
Süpersin.
Kaldığımız abinin evi de böyle bir odalı bir yer.
Şurada da mutfağı var. İşi vardı, gitti şimdi. Ekipmanları da böyle buraya koyduk. Bu bölümden benden bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum atarsanız bu gezimde bana çok büyük destekçi olursunuz. Şimdiden herkese iyi akşamlar, günaydın, bay bay. Haydi görüşürüz.